Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, çok önceden almış olduğum elimde aynı ebatta, aynı renkte ancak amper güçleri ve etiketleri değişik sadece. Kuru aküler. Bunlar üzeri açılması mümkün değil arkadaşlar. Ancak e, şu kısımda e, görüyor musunuz? Bak şurada bir ek yeri gözüküyor ya şurada. İşte bundan elimde dört tane vardı arkadaşlar. Bir tanesini ıskartaya çıkarttım. Diğer ikincisini buradan kestim arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Bu göstermiş olduğum aküyü desülfatöre bağladım. on altı voltlara geldi. on altı on yedi arasıydı hatta. O arada yanıma bir dostum, bir arkadaşım geldi. Beni lafa tuttu. Ben de akünün başında oturuyordum. Aynen burada olduğu gibi. Burada otururken arkadaşlar, hani akünün kutup başlarını, yani desülfatörün maşalarını çıkartmak için bekliyordum yanında. Arkadaş beni lafa tutunca unuttum. O arada voltaj yirmilere çıktı ve görmüş olduğunuz gibi aküm buradan patlama yaptı arkadaşlar. Sadece bu ilk defa başıma geldi. Arkadaşlar bu akü altmış amper on iki voltluk bir akü. Diğer aküm de bakınız aynı. Bunun markası Vega. Buradaki de aynı görünümünde Esan marka. Bunun da amper gücü kırk beş amper arkadaşlar. Şuradan gösterebilirim. Evet, farkı bu. Ama ebatı, eni, boyu, rengi, tipi, hatta tutum sap yerleri dahi aynı arkadaşlar. Bunun üzerine hangi marka etiketi yapıştırırsanız o aküden oluyor. Ben bu kanıdayım arkadaşlar. Sizi bilmiyorum. Evet. E bunu anlatmak istedim. Niye? Çünkü burada bu akünün yirmi voltlara çıktığı zaman desülfatörde demek ki gaz sıkışması oldu. Kapakları açamadığımız için, üstünde kapak olmadığı için ve patlamaya maruz kaldı. Şimdi gelelim diğer aküye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi yine Vega marka bir akü.
Bunun amper gücü neydi? Ona da bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bu da yine altmış amper on iki volt bir akü. Bu aküyü canlandırmak için normal şarj aletine bağladım arkadaşlar. Baktım ki canlanmıyor. Bunu kesmeye karar verdim. Yani dokuz voltun üzerine çıkmıyor. dokuz nokta bilmem kaç neyse. Ee, dedim herhalde sülfatlaşma vardır. Buna desülfatör bağlamak istedim. Ama desülfatöre bağlamak için de kapağı aç-, kapağının açılması gerekiyordu patlamaması için. Çünkü bir öncekini patlattığım için. Bunu da arkadaşlar elimdeki bir bıçak yardımıyla böyle etraflıca kestim ve şu şekilde açtım arkadaşlar. Ve bunu değerli kardeşimiz, kendisinden bayağı bir faydalandığımız Brezilya'da bulunup Adana'ya gelen, memleketine gelen Ali ustamıza teşekkür ediyoruz. Ee, hani cumartesi günkü canlı yayında da anlatıyor diye bu aküler açılmıyor diye, doğru abi, açılmıyor. Ben bunu merak ettim, böyle kestim. Evet abi, şuralarda kendiliğinden altı adet hava delikleri mevcut. Abim burada da yine altı adet görmüş olduğunuz gibi buralarda kapak yerleri mevcut ama maalesef kapağı yok. Bunların kapağı arkadaşlar kendinden böyle otomatik olarak kaynatmışlar. Sayın Ali Ustamız şöyle bir şey demişti. Jel akülerde bir de kuru akülerde su yok demişti. Ben onu merak ederekten bunu kestim ve içerisinden bayağı bir kirli su aktı arkadaşlar. Bakınız leğenin içerisinde görüyorsunuz suyu da. Tabii ki bunun hepsi aküden akmadı. Bir miktarı da ben bunun içini yıkamak için su kullandım. O da karıştı içerisine ama dediğim gibi içinden bayağı bir su çıktı arkadaşlar. Ben buna e, saf su ilave ettim. Asitli su ilave ettim. Bir gün bekledim. Tekrar şarja taktım. Maalesef dokuz nokta doksan gibi bir voltaj aldım. Daha yukarıya çıkmadı ama desülfatöre de hiç bağlamadım. Bunu arkadaşlar bir de desülfatöre bağlayıp o şekilde de deneme yapacağım. Sonucu bakalım, görelim ne olacak. Evet arkadaşlar, desülfatörümüzü bağlamazdan önce bunun voltajını, akümüzün voltajını bir ölçelim bakalım ne gelecek. Şurada Artı ucumuz ve de eksi ucumuz arkadaşlar. Şöyle tek elle bakalım tutabilecek miyim? Evet. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi dört nokta yirmi yedi volt gözüküyor. Ben şimdi buna desülfatör bağlayacağım. Bakalım canlanabilecek mi? Canlanabilmeyecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun diyoruz. Ve desülfatörümüzü bağlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Artı ucumuzu artıya bağlıyoruz abim. Hemen eksi ucumuzu da eksiye bağlıyoruz. Ve buradan iki yüz yirmi fişimizi iki yüz yirmi voltaja takıyoruz arkadaşlar. Takabilirsek tek elimizden takmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bunu da taktık. Tam oturtamadık herhalde. Oturdu mu oturmadı mı bilmiyorum. Şuradan desülfatörümüzü açalım bakalım. Hayırlısını. Hadi bismillah. Şunu da açtık mıydı arkadaşlar? Desülfatörümüz iş. Evet. Açıldı arkadaşlar. Şimdi proplarımızı da takalım. Bakalım. Voltaj durumunu görelim. <clears throat> Şarj edip etmediğini de görelim bu arada. Evet. Şu anda arkadaşlar bunu iki yüz yirmi almam lazım, şey iki yüz almam lazımdı. Yanlış yaptım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi voltajımız dalgalanma yapıyor. Neden acaba? Proplar mı iyi tutmadı? Olabilir. Şu şekilde tutarsak daha net göreceğiz. Takip ediyoruz. Arkadaşlar voltajımız anormallik var voltajlarda. yirmi üç nokta altıya çıktı. Neden böyle yaptı bilmiyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar ölçüyorum.
Şu anda on üç, on iki nokta dokuza kadar düşüyor. Dur bakalım. Desülfatörümüzü kapatalım önce. Kapattık. Maşadan da ayıralım. Maşadan da ayıralım abi. Maşadan da ayırdık. Evet, şu anda maşanın birini çıkartalım, öyle ölçelim. Tekrar ölçelim voltajımızı. on iki nokta dörde çıktı arkadaşlar. Ama güç var mı yok mu? Onu da lambayla denemem lazım. Şimdi on iki nokta üçte sabit kaldı görüldüğü üzere. Arkadaşlar, evet. Şimdi e, desülfatörümün fişini çekmem gerekiyor arkadaşlar. Onu çekelim. Evet, fişimizi çektik. Fişimizi çektik abim. Buradan voltajımızı bir kez daha ölçelim bakalım. on iki nokta iki. Bir de ampulle test edelim. Ampulle de bakalım. Arkadaşlar ne gösterecek? Şurada benim yapmış olduğum bir ampulüm olacaktı. Nereye koyduğumu da bulabilirsem, evet. İkili ampul yapmıştım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradan kısa devre yapmaması lazım. Burada açıklar var, sarmamışım. Arkadaşlar onu elimde tutmam lazım. Evet. Şimdi abi eksi ucumu takıyorum. Evet. Lambamın eksi ucunu taktım arkadaşlar. Yani on iki volt yirmi watt, yirmi bir watt gücünde iki tane ampul arkadaşlar. Ama maalesef ampulleri yakmadı. Ampulleri yakmadı arkadaşlar. Niye yakmadı? Demek ki Ceyran toplamamış ki yaksın. Ben bunu bir kez daha ölçeceğim. Huzurlarınızda voltajını bu şekliyle. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Benimkisi hobi arkadaşlar. Ben bu işin ehli değilim. Yani hobi olarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Eşe dosta da yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi akümüzün voltajı lambaları takınca tamamen gitti. Lambayı çıkartalım bakalım. Voltajımız gelecek mi? Hı. Voltajımız ölü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu tarafı çıktı probun tabi bu arada. Tamamen de ölü değil yani. üç dört volt gösteriyor da. Duramadık. Değerli dostlar, şuradan takalım bakalım olacak mı? Evet, şöyle. Arkadaşlar probumu kaydırıyorum. Tek elimle çekim yaptığım için maalesef voltajımız sıfır nokta altmışlarda arkadaşlar. Bunu tekrar desülfatöre bağlayacağım. Bakalım sonuç ne olacak. Değerli arkadaşlar, elimde üç adet burada. Şu desülfatör değil, bu D C devir dimler arkadaşlar. Onu da kendim yaptım. Ee, değişik ebatlarda, yani daha doğrusu değişik mikrofaradlarda dört adet e, desülfatör yaptım. üç tanesi burada. Önce e, kullandığımı değiştirdim arkadaşlar. İlk yaptığım desülfatörümü bağladım. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu desülfatörün e, on beşlerden on dört nokta altılara düştü. Yani düşüyor. Bakalım ne kadar düşecek ve tekrar ne kadar toplayacak. Onu gözetlemekteyim. İnşallah iyi bir sonuç alırım. Siz dostlarla da paylaşırım. Sizler de faydalanmış olursunuz. Her ne kadar hobi olarak ben bu işle uğraşıyorsam da arkadaşlar, Az çok elektronik bilgim var olduğu için önce Allah'a sonra kendime güveniyorum. Deneye deneye doğruyu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii ki biz Ali Usta gibi bunun profesörü değiliz. Ali Usta helal olsun, adam gerçekten takdir şayan bir arkadaşımız. Kendisini canlı yayında da tebrik etmiştim. Şu anda da yine tebrik ediyorum. Kendilerini seviyoruz, sayıyoruz. Her ne kadar yaşça ben ondan büyük de olsam o benden aklen daha bilgili diye düşünüyorum. Benim yaptıklarım var, yok değil. Benim de birçok uğraşlarım var. Nedir bu uğraşlarım arkadaşlar? on yedi yaşımdan beri sürekli şiir yazıyorum. Dini şiirler, aşk şiirleri, atışma şiirleri gibi. Ee, bunun haricinde elektrik kaynak işleri, elektronik tamiri, e, efendim marangozluk gibi, yani ufak tefek kendime has, kendime yönelik işlerimi yapıyorum arkadaşlar. Bunun haricinde ev elektrik tesisatı döşeyebiliyorum. Su tesisatı, e, kalorifer, e, yani iç plastik döşemelerini yapabiliyorum. Bunun gibi şeylerle uğraşlarım var arkadaşlar. Piyasada iş yapmışlığım var. Ama genelde ben piyasaya fazla açılmıyorum. Mümkün mertebe kendi işlerimle ilgileniyorum arkadaşlar. Bu da böyle biline. Hoşça kalın. Değerli dostlarım, on beş yirmi sekizde desülfatörümü bağlamıştım. on beş voltların üzerindeydi, on beş nokta altılardaydı. Şu anda saatimiz on altı on civarı. Yani görmüş olduğunuz gibi on bir nokta yedilere düştü. Düşmeye de devam ediyor. Bakalım nereye kadar düşecek ve tekrar yükselecek mi? Bunu takip etmekteyim arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Değerli dostlar, bir kez daha beraberiz. Saat on beş yirmi sekizde takmış olduğum desülfatörüm hala çalışıyor. Şu anda saatimiz on sekiz kırk beşi gösteriyor. Voltajımız önce on birlere düştü. Sonra on dört nokta beş ile on dört nokta altı arasında gidip geliyor. Ee, arkadaşlar e, bu şekilde devam etmekte. Ben şimdi e, bu desülfatörü durduracağım. Ee, bir de o şekilde voltajını ölçüp ona bakacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, desülfatörümü kapattım. Maşanın birini çıkarttım. Bir tanesi takılı duruyor. Bu şekilde bir voltajını ölçüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi on bir nokta birlere yükselmiş. Ee, bakalım ampulü yakacak mı? Bir de ampulü de deneyeceğim arkadaşlar. on bire düştü şu anda voltaj. Dediğim gibi bir de ampulü yakacak mı yakmayacak mı onu deneyeceğim arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Evet. Maşanın birini taktık. Lamba maşası, ampul maşasını birini taktık arkadaşlar. Şimdi bir diğerini takacağım. Bakacağız. Evet arkadaşlar. Az da olsa iki tane ampulüm ufacıktan yandı arkadaşlar. Şöyle ikisini yan yana alalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda lambalar yandı. Önceden yanmıyordu arkadaşlar. Desülfatörü tekrar açacağım arkadaşlar. Gece saat yirmi üçe kadar devam edeceğim. Eğer yirmi üçe kadar hal olmazsa kapatacağım. Ee, ertesi gün sabahleyin tekrar desülfatörü çalıştırmaya devam edeceğim. Belli bir voltaja yükselinceye kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Değerli dostlar, on beşe kadar dolunca e, desülfatörümü kapatacağımı söylemiştim. Saat yirmi üçe kadar ancak dolar diyordum ama e, maalesef e, daha çabuk doldu arkadaşlar. Şu anda saatime bir bakayım. Arkadaşlar saatim yirmi biri gösteriyor. on altı nokta yediye gelmiş. Şimdi hemen desülfatörümü kapatıyorum. Ve bu videomu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, sabahleyin tekrar voltajına bakacağım ama e, videomu bitiriyorum arkadaşlar.
Saat yirmi bir.
Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın.